Arkadaşlar hepinize günaydın. Evet, yeni bir güne başlıyoruz. Şu an gümüşe bir voley yapacağım. Siz de göreceksiniz. Güne sıfırdan başlayalım dedik. Sonra bakalım bizi neler bekliyor. Önce voleyimizi izleyelim. Gelin. Önce ağın ucunu atıyorum kıyıya. Ağın ucuna kumda. Botan çık abicim. Ağlar tor mantar olarak ayrıldı. Kurşun burada, mantar burada. Rahat akacak. İzliyoruz. Dön. Böyle git. Biraz daha kıyı. Biraz kıyı. Böyle git. Burada sanal çapımız var. Fakat zarar yok gördüğünüz gibi. Ona dokunmadan akıp gidiyor ha. Biraz kıyı açma. Arkadaşlar ağımız bir boydan fazla. Yani burada yüz metreden fazla ağ var. Dön botan kıyıya. Tekrarlıyorum, ben bu ağ atmayı gümüş yakalamak için kullanıyorum. Zargana yakalamak için kullanıyorum. Kapat abicim. Böyle git. Kapat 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 kapat. Meraları rastgele seçmiyoruz. Belirli başlı yerler var. Trim kaldır. Arkana bak. Ağırla, içeri gir. Gir içeri. Biraz da in kıyıya. Trim verdim mi? Arkadaşlar kıyıya inerken trim kaldırıyoruz. Çünkü biliyorsunuz kıyılarda kayalar var, taşlar var. Yani motoru kaldırıyoruz. Pervane vurmasın diye. Suyun en üst üzerine kadar çıkartıyoruz. Kayık yine gidiyor ama yavaş gidiyor. Fakat en azından motor vurma tehlikesini atlatıyoruz. Şu an oldukça kıyıya indik. Zaten daha önce videomda paylaşmıştım nasıl voley çevirdiğimi. Evet. Şimdi farlama zamanı. Ver elindeki farı. İçeride yarım yol. Git gel.
Yürü bakalım. Arkadaşlar, arkadaşlar ayağımızla birkaç şey vuruyoruz böyle. Test yapmak için. İçerideki balık ürküp vuracaktır ha. Evet arkadaşlar. Gümüşe çevirirken güzel bir zargana alayına denk geldim. Zargana yakaladık. Ağda zargana var. Hadi bakalım çekelim. İzleyelim. Şimdi ben önce bekle. Şu kurşunu çekeyim. Bekle. Bekle. Balık kaçırmamamız lazım. O yüzden daha kaçırda balık gelecek. Evet. Gelmeye başladı. Evet. Bunun her biri bir lüfer, bir kofana demek arkadaşlar. Şu an zargana çok iri balık geliyor. Daha ağın başında biliyorsunuz. Cam gibi zarganamız geliyor. Bekle. Gümüşe niyet, zargana kısmet. Deniz her ne kadar az olsa da devam ediyoruz onu yakalamaya. Hoppa. Ağır ol, ağır ol, çekme. Bak şey geliyor. Sulardan yatmış. Bu şekilde dökeriz.
Kendi evladım, öz evladım gibi seviyorum şu zarganayı.
Arkadaşlar en köşe kıyıya vurmuş altı yedi balık. Açıklarda da vardır elbet ama e, çok bol miktar olacağını sanmıyorum. Akıntıdan abi böyle yattığı için kurşun ve mantar ters geliyor. Yani bu şekilde de balık varsa dökülür. Gerçi böyle sorunlarla karşılaşmak için lamba taktım ki kayın baş tarafında bunları görüyorum. Ona göre müdahale ediyorum. Gümüşleri de görmezden gelmeyelim. Onlarla balık yakalayacağız bugün. Ya zarganı gördüğüm zaman dünyayla bağlantımız kesiliyor. Göreceksiniz bugün bunlarla neler yapacağımızı. Botan çalıştır, bir geri yap. Tersi. Akıntıdan dolayı arkadaşlar akıntı bizi ağın üzerine atıyor. Bu sefer de pervane falan dolanır ağa. Yani takılır. Tamam. O yüzden zaman zaman böyle müdahalelerle kendimizi şey alıyoruz.
Duruyor.
Tam yemlik, tam yemlik bunlar.
Bugün katliam yapmaya hazır mısın Çağlar Reis?
Vallahi ben hazırım da.
Sen hazır mısın?
Sen hazır mısın?
Ben doğuştan hazırım. Sen senin kardeşin ama.
Evet. Devam. Yani harbiden bildiğim bu zargana volisi oldu.
Çok şey var.
Aslında o oyuna gördüm ama onu gösterme şansımız yoktu ki, nasıl gösterecekti? Çok karanlık, çırpıntıda göremeyiz.
Belli olmazdı.
Botan bir turda geri yapacaksın. Farklı menüler var. Neymiş onlar? Bakın izmarit. Arkadaşlar bu da lüferin sevdiği, tamam. Başka çılgın yemlerden bir tanesi. Umarım görebiliyorsunuzdur ya. Bakın izmarit, gümüş, zargana üçlüsü ağda geliyor. Bak bir izmarit daha geldi.
Tam da boyu biliyor musun?
Yani ağda gelen yemlere bakar mısın? Hepsi lüfer için biçilmiş kaftan.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Evet, izmarite sıkıştırılmış çok iyi oldu. Süper. Süper arkadaşlar, izmarite bakar mısınız? Altına tek yenilik botan işte onlar. Ufak yemler o yüzden.
Oraya niye atma?
Şu gümüş o.
Tam peşine geliyor. Zargana, zarganaya bak, zarganaya bak. Çıktı dışarıda. Kepçe.
Kepçe ver bakayım arkanda. Sen zargana çıkar ağdan. Arkadaşlar şimdi ağdan çıkan bir aha, bir tane daha çıktı. Ağdan çıkan bir tane zargana kepçe aldım. Işıklar sayesinde gördüm onu.
Son zamanlarda yaptığımız en iyi yem valisi oldu bu ya.
Bak gümüş atsın şuradan. Buraya düştü. Livan burada.
Yani yüklü gümüşleri saymıyorum da.
Öbür, öbür tarafa at.
Onlar hariç.
Yemler tamam. Bu da işin yarısı tamam demek. Bu saatten sonra balığı tutma zamanı. İşin yarısı kalıyor geriye. Umarım bunu da layıkıyla yerine getirebiliriz. İnanıyorum. Allah'ın izniyle bugün güzel balık tutacağız. Şimdi belki bazı arkadaşlar şey diyebilir. Ya her türlü yemim var. Sen tutmayacağını ben mi tutacağım diyebilir. Eyvallah, bu kabulümdür. Fakat inanın bu yemi tutmak da gerçekten öyle kolay değil.
Ama ben artık insanların dediğini takmayacaktım. Öyle söz verdim değerli takipçilerime. Çünkü
Allah Allah.
onlar takma dediler. Sen dediler devam et, yolunda iyisin.
Oradan da sana bir mesaj getirdim ben. Rıdvan'dan.
He?
Rıdvan'dan sana bir mesaj getirdim.
Ha, ne diyor?
Abine söyle diyor, öyle diyor, herkesin dediğini takarsa diyor o işler yürümez abicim diyor. Öyle
Rıdvan'a da buradan selam olsun. Kendisi Rüzgar Ağ Bayisi Gemlik'te sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Hayırlı işler diliyorum ona da. Evet. Torpil dediğimiz mor deniz anası. Çıplak ele değerseniz eliniz yanar. Tabii ki eldivenlerin sayesinde yanmıyor. Ama cidden arkadaşlar çıplak ele değerseniz fena yakıyor yani.
gümüş. Önünde.
Of gümüşüm sen dur bakayım.
Sağlam gümüş o. Balık o. Garanti balık.
Şimdi diyeceğim ki bu kadar yem bize yetmez. Yuh diyecekler, ne aç gözlüsün.
Daha devam.
Arkadaşlar yetmez. Çünkü şu an ağda geldi yirmi otuz tane zargana. Belki de fazladır. Çünkü öbür taraftan da topladım ben. Ee, neden yetmez?
Üç kişiyiz.
Birincisi üç kişiyiz. yirmi otuz tane zargana kuvvetli balığa girdiğiniz anda kırk dakikada yarım saatte tükenir. Gümüşte şu an kırk elli tane var. iki üç attık. Sanırım son bir iyi bir meraya daha kuvvetli bir atarak bir yetmiş seksen gümüş yakalayarak konuyu kapatıyoruz. Ve artık balıkçılığa geçiyoruz. Bu arada yoruyor arkadaşlar. Yani yorulduk. Bu da bir gerçek.
Kimse direkt karşıya geçiyor.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Arkadaşlar hepinize günaydın. Gördüğünüz gibi gece zarganımızı yakaladık, gümüşümüzü yakaladık. İnşallah güzel bir hava bekliyor bizi bugün. Hava aydınlanmak üzere. Ben de bir an önce yemi takıp atmak istiyorum. Evet, gümüşle zoka ile başlıyoruz bugün güne. Sağdan soldan zokarımızı alacağız. Zoka ile avcılığımızı yaptıktan sonra inşallah balık tutarız. Daha sonra canlı zargana geçeceğiz. Ondan sonra yem biterse canlı izmarit, biterse canlı gümüş. Menümüz çok bol. Hadi bakalım kısmetimizde ne var görelim. Hepinize rastgele diyorum. Ve şöyle gümüşü kafasını keserek başlıyorum arkadaşlar. Evet. Şu pembe zokarımızdan atıyorum sağ tarafta. Sol taraftan standartlardan atacağım. <coughs> Bakalım ne olacak. Arkadaşlar birden fazla yem takma taktiği var. Tekniği var. Onları da göstereceğim. Hava biraz karanlık hava. Biraz aydınlansın. Böyle taktım. Önce bindirelim.
Hava hala esiyor. Kaç günden beri Poyraz var. Uzun zamandır da video çekip atamadık. Öncelikle bunun için sizden özür dilerim. Bazı sebeplerden dolayı diyeyim. O şekilde konuyu kapatayım. Ama inşallah bunu bu hafta telafi edeceğim. Bakın gezer kurşun var. Sizlere böyle takımlar gönderdim. Gezer kurşun direkt böyle olduğu gibi salarsanız oltanız karışır. Tutuyorsunuz gezer kurşunu. bir, iki, üç yapıp salıyorsunuz boşa misine. Sonra gezer kurşunu alıp atıyorsunuz. Böyle karışma şansı yok. Eğer direkt salarsanız karışır. Bak tekrar uyarıyorum. Deme demeyin ondan sonra. Hava Gündoğdu Poyraz esiyor şu an. En kötü havadır. En az balık yiyen havadır bizim bölgemizde. Bu hava estiği zaman çok az balık olur. İnşallah ön yargımızı kıracak bir durum vardır. Çünkü akıntı var zaten hala. Atar atmaz çok güzel akıntı var. Götürüyor oltamızı. Uzun zamandan beri akıntı var. Yaklaşık yirmi günden beri denizde akıntı var arkadaşlar. Sular diyoruz biz buna. Büyük sıkıntı. İki olta çalışacağım. Sağlı sollu. Teknede iki kişi varmış gibi düşünün. Olta atan. İyi getiriyor. Dibinde mi? Evet bakıyoruz. Akıntı varken daha zor anlaşılıyor ama dibinde. Bu şu an boşuna alıyorum. Çekiyorum. Ağırlaştığı anda oltamız şeye takacağım. Fakat bir tuhaflık oldu. Bir daha salıyorum. Şiddetli bir akıntı var. O yüzden tam anlayamadım yükünü. Oltamızı inşallah rüzgar sesinden çok e, rüzgar sesine çok maruz kalmıyorsunuzdur. Oltamızı e, bir buçuk kulaç yukarı aldım tahmini. Öbürünü de aynı şekilde iki kulaç falan alacağım. Bu şekilde hem derinlikleri yoklayacağız. Ha, balık. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen geldi balığımız. Sarı kanat çinekop geliyor. Diğer olta atmak daha kısmet olmadı. Evet. Havada da karşılanmaz gibi kardeşim. Bismillah diyerek başlıyoruz. Güzel gelişme. Bu arada kromdan çıraklarım var. İnanılmaz güzel duruyor arkadaşlar. Yani ben bunu açıkçası kendim çok beğendim. Teknede krom detayı çok. Kamera direği krom. Güneş panelinin her yeri krom. Arkadaki dinlencenin üstündekiler krom. Krom gerçekten yakışıyor teknelere. Tavsiye ederim. Yerli Marine'den yaptırabilirsiniz siz de. Evet. Devam ediyoruz. Bugün muhtemelen burada sarı kanat, çinekop, lüfer tutacağız. Evet. Oltamız dibinde arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz.
Bu akıntıya rağmen balık tutuyoruz. Ciddi bir durum var arkadaşlar aşağıda. Yani fena değil. Güzel boy. Evet. En sevdiğim şey ikinci oltayı salmaya yetişememek, çok güzel bir duygu. Şu an gördüğünüz gibi ikinci oltayı salamadım daha. Bir an önce salmam lazım. Evet, burada da yine benim son zamanlarda size gösterdiğim zokardan bir tanesi var. Bu da güzel iş yapacaktır. Güzel bir zokar. Arkadaşlar benim elimdeki tüm zokar iş yapıyor. Bu gerçek ve açık ve net. Yani zaten iş yapmayan bir zokayı sizlere göstermem ve göndermem tarzım değil. İnsanları hayalleri, hayalleriyle oynamak, insanları kandırmak bana yakışan bir şey değil. Muhtemelen bu inerken ona balık gelecek. Öyle bir potansiyel var aşağıda. Buna balık gelmeden bunu indirmem lazım aşağı. Bu arada arkadaşlar dibi buluyorum. Bir kulaç yukarı çekiyorum. Devam. Bir olur, bir buçuk olur, iki olur. Daha önce söyledim. Çok akıntı var. Uçtu gitti oltu resmen. Şu an rastgele indirdim. Fakat dibe yakındır. Arkadaşlar çinekop geliyor. Balıklar sarı kanat bu arada, güzel. Bu muhtemelen suyunu inmedi. Hemen başlatılıyoruz. Aslında aynı suda olması çok iyi bir şey değil. Aynı suda olduğu zaman aynı anda balık gelir oltaya. Yani biri örnek veriyorum dipten bir kulaçlısı, öbürü üç kulaçlı olsun ki aynı anda gelmesin. Tekten biraz pis, kusura bakmayın. İnşallah temizleyeceğim. Çok fazla indirmişim dibinde. Oo arkadaşlar. Zokayı almış. Bakın. Bu lüferin yapacağı bir çinekop zoka almaz. Ah gitti. Zaman kaybetmeden bir yem takayım. Zokayı öyle bağlayacağım. Evet, yeni zokamızı takıyoruz. Bakalım verim alabilecek miyiz arkadaşlar? Bu da pembenin fosforlu yeşil rengi. Gönül isterdi ki şöyle sakin bir havada video çekmek. Olmuyor maalesef. Yani bu sene havalardan hiç yüzümüz gülmüyor. Ya hadi oğlum ucundasın biliyorum. Evet. Yukarıda bir daha geldi balık.
Şimdi kop. Kardeşim geldi arkadaşlar. Ona malzeme verdim biraz. O yüzden ara verdik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel balıklar. Lüfer yok henüz. Sarı kanattan devam ediyoruz. Normalde makasla kesmem lazım ama vakit bulup kesemedim şöyle. beş on tane kenara koyamadım. Gördüğünüz gibi sarı kanat gümüş çok güzel yemeye başladı. Lüfer de yiyor da nerede lüfer yok, sorun o. Bugün çinekop ağırlıklı meraya getirdim size. Günün çinekop avcını görelim diye. Yarın yani bir dahaki videoda da şey olacak. Lüfer ağırlıklı bir meraya geleceğiz. Bir dahakinde de palamut ağırlıklı bir meraya gideceğim arkadaşlar. Konsept bu şekilde ilerleyecek. Ama bugün avın devamında sizi bekleyen şeyler canlı zargana lüfer avı, canlı izmarit lüfer avı, canlı gümüş lüfer avı. Bunları hedefliyorum. Çok akıntı olmasına rağmen şu çok hafif zokum takacağım. Çok avcı çünkü. Öbür işi zokaya atar atmaz balık aldı götürdü. O da güzel iş yapıyor anlaşılan. Esas geçen de son bir resim paylaştım, hikaye paylaştım Instagram'da. Oradaki zokaları arabada unuttum arkadaşlar maalesef. Onlar çok iyiydi. Onları da akşam suyuna deneriz ama. Uzun bir video yapıyorum size. İzlemeye doyamayacaksınız. Oha! Zil gitti. Evet. Gördüğünüz gibi hiç panik yok bizde. Çok rahatız. Az da kayı batıracaktık panikten. Gelen balığa bak, yaptığımız paniğe bak. Devam ediyoruz. Hala şöyle iki oltaya randımanla oturtup yerime oturamadım. Belki de on beş dakika oldu. Lüfer bekliyorum hala. Her ne kadar lüfer merası olmasa da burası e, arada gelmesi lazım arkadaşlar. Çünkü genelde beraber geziyor lüfer çinekop.
Easy. Zilin bir tanesi masadan ayrıldı arkadaşlar. Vahşi zokamı takıyorum. Palamut zokası ama lüferin çeko bu da kanını emecek. Göreceksiniz. Vallahi bir oturayım kendime geleyim de. Şunu bir elime alayım bakayım. Bir elime deneyeyim. Elim mi daha kabiliyetli yoksa çırak mı daha kabiliyetli? Evet arkadaşlar. Yapıştırdım yine. Evet, lüferimizi aldık. Sonunda. Arkadaşlar balık hızını birazcık kesti. Oturtturdu beni sonunda yani. Anca oturabildim. Bekliyoruz. Tam yine gelecek. Bu da geldi.